Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Efehan Oynarsa kanalına hoş geldiniz. Ben Efehan ve bilgisayarla birlikte yeni bir kutu açım videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugün bana şimdi gelen Neon 1'den 10 TL aldım. Razer Mousepad'in kutu açımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir Hüsamettin'i alıyoruz. Bundan da bir Hüsamettin koydum arkadaşlar. Neyse. Şimdi şurada fatura vardı. Tabi faturayı yırttım. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Bunu şöyle atalım. Şurada şöyle bir kutu gibi bir şey var ki açabilirsem bilmiyorum. Abi lan dur, şimdi bunları nasıl açıyoruz? Heh, dur şurada gözüktü. Yırttım. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, kesinlikle bu videoda beğenmeyi unutmayın. Şöyle açtım. Şöyle artık bıçağa da ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Var mı acaba ya? Dur getirler buraya. Ah, tamam. Açıyorum ve gözüktü. Gözüktü. Şöyle çıkarıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Razer mouse pad'imiz burada. Şurada kargolama yapılırken burası yırtılmış. Şurada biraz hasar olmuş. Biraz paket inceleme gelirsek arkadaşlar. Yani sürat kargo neyse sıkıntı olacağını düşünmüyorum tabii. İçindeki önemli bizim için. Razer her neyse Game Mouse Mat yazıyor. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar, işte şurada da hani şeyleri görünce bir de bu Speed Edition, yani bir Control Edition var, bir de Speed Edition var. Bu Speed Edition arkadaşlar. Tamam şöyle bakıyoruz tekrardan, sonra inceleyecek bir şey kalmadığından dolayı şuradan şöyle nasıl açacağım ben bunu? Dur. Lan şimdi bir dakika ya. Şuradan buradan açılıyordur inşallah ki evet.
Yeah.